İyi günler.
İyi günler.
E, buraya küçük bir kız çocuğu getirilmiş.
İsim alabilir miyim?
Muhsin diye biri varmış yanında.
Aa evet, şu küçük kız. Ee, sabah çok erken saatlerde getirdiler.
Şimdi nerede peki?
Yoğun bakımda olması lazım. İleride koridorun sonunda solda.
Teşekkürler.
Biliyor musun? Ben seni kızımın yerine koydum. Onu sever gibi sevdim. Ona bakar gibi baktım. Ama olmadı. Yapamadım. Koruyup kollayamadım seni. Affet beni Ayşegül. Affet beni Ayşegül.
Muhsin Bey.
Buyurun.
Merhaba, ben Arzu. Elif'in annesiyim.
Elif?
Kızım.
Kızınız mı?
Kızım.
Tam olarak anlayamadım ben.
Elif bir süredir kayıptı. Her yerde onu arıyorduk. Kızımı siz bulmuşsunuz.
Onu bulduğumda perişan haldeydi. Sizi çok sorduk ama hiçbir şey söylemedi. Sahi siz buraya nasıl geldiniz? Nurten mi söyledi?
Evet evet, onunla konuştuk.
Bak Allah'ın işine sen.
Ben yaptığınız her şey için çok teşekkür ederim. Kızımı bulmuşsunuz, ona sahip çıkmışsınız, evinizi açmışsınız. Çok sağ olun.
O ne demek? Ben Ayşegül'ü, yani Elif'i kızım bildim. Keşke başına gelenlere engel olabilseydim.
Keşke geberseydi de kurtulsaydı. Olur mu öyle şey? Sizin ne kabahatiniz var? Gerçekten ben yaptığınız her şeyin minnettarım. Ama izin verirseniz bundan sonrasını annesi olarak ben devralayım.
O artık bizim de kızımız sayılır. Hem sizi yalnız bırakmak olmaz şimdi. Sahi Nurten sizi nasıl buldu? Yani üzülmeyin ama çocuk hiçbir şey hatırlamıyor.
E, tesadüfe birkaç el ilanı diyelim. Ama bundan sonra kızımın yanındayım. Onu hiç yalnız bırakmayacağım.
Ben de buradayım. Ayşegül, yani Elif uyandığında inşallah sizi görünce her şeyi hatırlayacak.
Muhsin Bey, dediğim gibi gerçekten kalmanıza gerek yok. Biliyorsunuz bir süredir kızımla ayrıyım. Onunla biraz baş başa hasret gidersek.
Tabii siz de haklısınız. Meğer adın Elif'miş. Olsun. Benim için hala Ayşegül'sün. Bana babalık duygularını tekrar yaşattığın için teşekkürler kızım.